Burada sürekli olarak bazı saatlerde, öğle saatlerinde, bazen akşam saatlerinde belli bir saati olmadan dinamit patlatıyorlar ki bu dinamitler bayağı da şiddetli, çok şiddetli, ta 2-3 kilometre uzaktan duyulabilecek şiddette bir kuvvete sahip. Dolayısıyla buraya yakın olan Haydar kardeşimizin, Halil İbrahim kardeşimizin evleri var en yakın olarak. Bunlar sarsılıyor. Buralara taşlar gelme ihtimali çok. Bugün değilse yarın patlatmalar sırasında taşlar gelme ihtimali çok. Hayvanları ürküyor, kendileri korkuyor, endişe içinde bulunuyorlar.
Akbelen mevkisi 16-17 haneden oluşuyor burası. Burada bir kişi bile evini terk etmedi. Aynı şey Karadan ve Ova için de geçerli. Benim evimin hemen arkasında Hasan amcamızın da dediği gibi 12-1 civarları, bazen akşam üzeri 6'dan sonra onun üzerinde çok şiddetli dinamit patlatmaları yapılıyor. Geceleri sabaha kadar 7/24 bu alanda çalışma yapılıyor. Sadece tek bir alanda değil, Koca Dağ'ın sanki hiçbir yeri kalmamış gibi maden nereden geliyor? Bu taraftan geliyor. O taraftan oymaları gerekirken orada hiçbir işlem yapmayıp gelip burada köylüleri huzursuz etmek için, köylüleri bu mücadeleden vazgeçirmek için, baskı uygulamak için evlerimizin dibinde dinamit patlatmaları yapılıyor. Şu an zeytin hasatındayız ama biz zeytin hasatını korkarak yapıyoruz tarlalarımızda. Düzenli çalışamıyoruz. Çocuklarımız evlerinde ders çalışamıyor. Hafta sonları evdeler ama evde oturamıyorlar. Yani burada yerleşim yerine yakın bir yerde bu kadar şiddetli ve bu kadar sık sık dinamit patlatması yapmak mümkün mü?